Şekilde ki.
Arkandan iş çevrildi ve sen de buna alet oldun. Seni adam sanmıştım.
Ben Esma'yı çok seviyorum. Onunla bir yuva kuracağım.
Ölüler yuva kuramaz Fikret.
Nasıl olsa bu ilk yanlışın değil. Son da olmayacak. Kan dökülecek.
Bu fırsatı kaçırmak olmaz. Olmaz.
Gamze, babanı amcanı ara sabah buraya gelsinler.
Sebep?
Bizimle hasım olacaksan kendin bilirsin.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden rica ediyorum kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın, beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşlar ayağa kalktım bak, şu anda öyle bir bölüm geliyor ki ayağa kalkıp şu anda konuşuyorum arkadaşlar. Ve bomba artık patladı. Herkes her şeyin farkına vardı ve artık herkes biliyor arkadaşlar. Bu da nereden çıktı? Gürcü Kemal'ın Zeynep'i kendi yeğenini istemekle o her şey ortaya çıktı arkadaşlar. Bomba patladı. Orada da artık Fikret dedi ki sen önce kendi kızınla benim aramdaki şeyi hallet dedi. Haliyle tabii ki Gürcü Kemal burada şaşırdı. Ve olay patladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Zeynep'in annesi ona tokat attı. Dedi ki işte herkes ölecek falan fistan dedi. Bir şeyler söyledi arkadaşlar. İzledik zaten orayı, fragmanda var. Arkadaşlar artık gördüğünüz gibi Gürcü Kemal kızına dedi ki amcalarına haber ver gelsinler dedi. Yani şeyde ondan sonra Halil İbrahim de karşına çıktı. Dedi ki bizimle asım olacaksan sen bilirsin dedi. Yani artık Halil İbrahim her şeye res çekti. Haliyle düşmanlar çoğaldı. Artık bu önümüzdeki bölümde hem diğer taraf düşman hem bu tarafta düşman olunca düşmanlar çoğaldı arkadaşlar. Artık olaylar nasıl olacak göreceğiz. İkinci fragmanı sizinle paylaştığımızda biraz daha içeriğine girmiş olacağız. Arkadaşlar bunları yorumlarda konuşalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ama ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ve bu iş elinde sonunda yani Fikret Esma ile evlenecek ve zaten Zeynep kendi Halil İbrahim'le evlenecek. Bunlar yine hasımlığı bitecek. Hasım olmayacaklar. Ama diğer tarafla hasımlığı devam edecek arkadaşlar. Hoşça kalın.